Bilgisayarlar ile büyük ustaların yaptığı maçlar hep ilgi görmüştür. En çok bilinen Kasparov ile Deep Blue arasındaki mücadeledir. Yıl doksan iki. Satranç tarihinin en kuvvetli büyük ustalarından biri kabul edilen David Bronstein, kariyerinin son yıllarında Deep Thought, Derin Düşünce adlı satranç bilgisayarı ile oynadı. Genel skorda on üç iki kaybetti, üç oyun beraberlikle sonuçlandı. Bu satranç bilgisayarı bir hamle üzerinde on on bir derinlikte yarım milyar pozisyon değerlendirebiliyordu. Ayrıca dünya bilgisayar satranç şampiyonu olmuştur ve son olarak bir turnuvada büyük usta karşısında galip gelen ilk bilgisayardır. Bent Larsen'i yenmişti. D dört, at F altı, C dört, G altı, G üç, fil G yedi, at C üç, kısa rok, at F üç, D altı, fil G iki, at B D yedi, kısa rok ve E beş. Bronstein büyük katkılar, değerli fikirler verdiği Şahin savunmasını tercih ediyor. Açılışta merkezi bırakır. Sonra gözüktüğü kadar güçlü mü test eder. Elbette daha fazlası. Rakip şaha doğru alan üstünlüğü veren piyon stratejinin temelini oluşturur. Hareketlidir. Kısaca söz etmek istiyorum. Bu yapı fil uzun çaprazdan geldi. Şaha savunma sağlar ve bir mat atağı yapabilmeyi zor bir hale getirir. Bununla birlikte merkez rakip vezir kanadı üzerinde baskısı vardır. En son E beş ile birlikte E dört. Savunma atını yerinden etmesine, hareketli piyona izin vermedi. Merkeze gelerek kontrol ettiği kareler oldukça kritik olmakla birlikte filin hareket kabiliyetini azaltır ve bu piyonun ileride hedef olma potansiyeli var.
C altı. Rakibin tutumunu beklerken esnek bir tercih. Özellikle atın bu karelere gelmesi sorun olabilirdi. Bir problem var. D piyonu yalnız. H üç. Hazırlık. Fil E üç karesinden geldiğinde at rahatsız etmesin. Tabii ki bu piyon filin dikkatini çekebilir. At H beş. Ata bir piyon daha getirme düşüncesi. Ve köşede olsa bile atın rakip şah çevresinde etkili olabileceği kareler var. Fil E üç. Güzel. Tahtanın her tarafını kontrol etmektedir. Fil G beş her ne kadar veziri isteyerek gelse de stratejik olarak şüpheli. Zaten ilerlemek istediği F altı, F beş tempoyla yapılırdı. Fil E üç. Vezir E yedi. Henüz F beş sürmekte acele etmiyor. Pozisyonu geliştiriyor. Vezirin burada olması taktik ihtimalleri arttırır. Sadece bir tanesini göstermek istiyorum. Mesela E alır D dört. Az önce söylediğimiz gibi piyona bir baskı var. Atla alıyor doğal bir şekilde. F beş ilerleme fikriyle. E alır F beş. Hemen piyonu alırsa at boşta. Ve at alır G üç taktiği. Atı alırsa fil. Vezir alır E üç. Vezir E yediye D beş. Merkezi kapatarak bütün bu taktikleri durduruyor. Bilgisayar işlemciyi çok fazla ısıtmak istemiyor. Sahip olduğu piyon özellikle vezir kanadı üzerinde bir alan üstünlüğü verir. En son D beş ile birlikte C beş. Satrançta mat atağı yapmak istiyorsanız merkezin kapalı olması genellikle tercih edilir. Bunun temel sebebi piyon sürüşleri kendi şahınızı zayıflatır. Ve rakip çaprazları, hatları ve özellikle atlarla E dört, D beş karelerini kullanabilir, şaha doğru kontra atak yapabilirdi.
Vezir D üç. Peki, merkeze destek, kaleler bağlantılı ve F beş geliyor. E alır F beş, G alır F beş, E dört ile materyal kazanmak ister. At, vezir ve bu sebeple vezir E iki karesine geri geldi. Evet, D üç, E iki, tempo kaybetti. Ancak rakip atı göz ucuyla seziyor ve belli ki bu piyon ilerlemesinden memnun. Sonuçta yapı zayıfladı ve belirli problemli kareler oluştu rakipte. Peki neden tempoyla izin verdi? İki tane hareketli piyon gerçekten tehlikeli olabilir. Bakalım. F dört ver fili, G alır F dört, E alır F dört, fil C bir ve vezirler birbirine doğru bakıyor. Vezir alır E iki, at alır E iki. Bu manevranın temel fikri. Bilgisayar zayıf, sabit D altı piyonu nedeniyle oyun sonunda avantajlı olduğunu düşünüyor. E sonuçta Bronstein bütün planını bir mat atağı üzerine kurmuştu. Artık vezirler yok. Agresif olması gerekir. E dörde biraz sonra gelecek bir at tatsız bir konuma yol açardı. Eğer stratejik zayıflıklarınız varsa acele edin. Değerli bir büyük usta sözü. At E beş. İlginç. Bronstein vezirler yetmezmiş gibi bir de at değişmek istedi. Oyun sonuna girmekten pek rahatsız değil gibi. At alır E beş, fil alır E beş ve artık at yok, piyon ilerlemek ister, ver fili ver atı. Fil F üç ile durdurdu ve atı geri geleceğini düşünürken David Bronstein derin düşünceye karşı çok derin bir feda yapıyor. Fil alır H üç, tek kelimeyle mükemmel.
E, atı alıyor. Fil alır H beş. Peki fikir hemen kaliteyi kazanmak olabilir mi? Daha iyisi var. Kale F beş tempoyla. Peki fil F üç karesine gelseydi, fili korudu. Ne olabilirdi? Kale G beş ve şah oynadığında kale boşta. At G üç problem değil. Bu sebeple kale F beşe fili korumuyor, kaleyi E bir karesine gelmeyi tercih etti. Materyalde gözüm yok, fili alabilirsin diyor bilgisayar. Ve bu takdirde ben de piyonu alırım. Bronstein materyalle ilgilenmiyor. Şah H sekiz. Diğer kale ata katılmaya hazır. E artık fili koruyor. Fil F üç, kale G sekiz, şah H bir. Birçok sadeleştirme olsa bile mat atağı yapabilecek hatırı sayılır kuvvetler var. Henüz rakibin fil sebebiyle yerinde kalmış bir kale ve gelişim problemleri varken bu fırsatı değerlendiriyor. En son şah tahtanın köşesinde, fil G dört. Savunmada büyük görevi var bu filin. Fil alır G dört, kale alır G dört ve şimdi kale H beş mat istiyor. Fazla bir seçenek yok, materyali geri vermek zorunda. At alır F dört. Matı tuttu. Fille atı aldığında bir kale E sekiz şah G yedi, fil alır F dört. Tabii ki kale şahla gelirse fil kapatabilir. Bronstein F beşteki kale ile fili alıyor. Kale alır F dört ve piyonu istedi. Peki korumaya fırsat var mı? Yok. B üçe kale G altı ve biraz sonra mat olurdu. Bu sebeple kale alır F dörde kalelerden bir tanesini almak zorunda, yoksa mat olacak ve açmazdan faydalanarak bunu yapıyor. Kale G bir. Kale alır C dört. Piyon öne geçti Bronstein. Bir kale E yedi, şah F altı, kale alır G dört, kale alır G dört. İki piyon var, tercihi kale E altı. Şah F beşe geldiğinde kale alır D altı ve bir geçer piyon oluştu. Bu kale oyun sonu materyal olarak dengede olsa bile şahın merkezi aktif durumu sebebiyle üstün avantajlıdır.
B beş. üçe ikilik avantajını geçer piyona dönüştürme fikriyle. Kale C altı, piyonu bir yokluyor. C dört ile korudu, kale C yedi. Ve şimdi kale D dört. İkinci sıradaki kaleler piyonları buldu mu çok mutlu olurlar. Burada kale alır A yedi tercih edilmiş ve Bronstein bu piyonla ilgilenmiyor. Kale D iki. Eğer B üç yapılırsa geçer piyona izin verir. A dört doğru bir karar. Elbette rakibi alırsa mutlu olur. Bronstein almıyor tabii ki. B dört. İlerliyor piyonlar vezire doğru. Ancak bilgisayarda iki tane geçer var. Kale C yedi, ver piyonu, kale C iki. Büyük ihtimalle bir süre problemi, saniyeler var. Hesap kapasitesinin oldukça altında kaldı. Büyük bir hata geliyor. Doğru karar beklemekti. Rakip piyonları kontrol etmek ve kendi geçer piyonu ilerletmek. Buradaki tercih kale alır H yedi ve artık rahatlıkla kale alır B iki yapılabilir, piyona baskı yok. A beş ve iki tane geçer piyon durdurmak pek mümkün değil. C üç, kale C yedi, kale A iki piyona yol açtı. D altı son bir deneme. Şah E altı, D yedi, şah E yedi ve piyonu kontrol etti. Bilgisayar terk etti. Bronstein yaptığı harika bir fedayla birlikte avantajlı olduğu kale oyun sonuna girdi ve güzel bir teknikle kazandı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.